Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şevketi bostan yemeği yapacağız. Ee, şu anda tam mevsimi, e, bol bol tüketmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çok lezzetli bir yemek. Ben şevketi bostan yemeğini nasıl yapıyorum? Ben şevketi bostan yemeğini e, et ile yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Ee, şimdi nasıl temizliyorum? Ee, hemen onu göstereyim size. Şöyle önce kökünü alıyorum. Şu yeşil yerlerini bıçağımla sıyırıyorum. Şöyle şu şekilde doğruyorum. Kötü yerlerini bıçağımla temizliyorum. Şöyle. Kötü yerlerini elimle alıyorum yani. Şöyle göstereyim. Bazı yörelerde kengel diye de geçtiğini biliyorum ben bu bitkinin. Şöyle. Çok uç kısımlarını almıyorum çünkü uç kısımları e, çok e, kartlaşmış, yani e, pişerken insanın ağzı kılçık şeklinde geldiği için e, şu damar kısımlarını, yani şu beyaz kısımlarını ben e, genelde pişiriyorum. Bakın şöyle kökünü alıyorum. Zaten hemen elime dağılıyor. Şöyle şu uç kısımlarını alıyorum. Şöyle bunları pişiriyorum ben. Bu bitki aslında çok dikenli bir bitki. Ee, bunu toplarken e, bu beyaz kısımların etrafındaki dikenli kısımları e, sıyırıyorlar ve bu kısmı e, yemek oluyor. Zaten bu kısmı şifası, şu görmüş olduğumuz damarlar zaten bu kısmı satılıyor. Bakın şu göbek kısmında da zaten dikenler halen duruyor ama ele batacak kadar sert değil. Onun için e, kullanabilir durumda yani. E, şimdi bütün şevketi bostanlarımı bu şekilde tek tek elden geçireceğim. Şöyle. Bakın şu damarlı kısımlarını pişireceğiz. Bütün şevketi bostanlarımı bu şekilde elden geçireceğim. Sonra çok güzel yıkamam gerekiyor. Çünkü bunlar dağdan toplanıyor. Ee, çamur, toprak çok fazla var içlerinde. Çok güzel yıkayın. Ben sirkeli suyla yıkıyorum. Siz de sirkeli suyla yıkarsanız daha iyi olur. Bakın şöyle şu yaptıklarımı da size göstermek istiyorum şöyle. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Ee, mutlaka bu yemeği deneyin. Ee, şimdi ben şevketi bostanlarımın tamamını bu şekilde temizleyeceğim. Daha sonraki aşamayı size göstereceğim.
Yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Ben e, tamamen bu şekilde hepsini ayıkladım. Şöyle yakından ayıklanmış halini de size göstermek istiyorum. E, yıkadım. Tamamen çamurundan, toprağından ayrılana kadar yıkadım. E, çok iyi yıkayın çünkü dediğim gibi bunlar hep dağlardan toplandığı için e, çok fazla tam, şey, çamur ve toprak olabiliyor içinde. Şimdi e, yemeğim için ben düdüklü tencere kullanacağım. Mutlaka düdüklü tencere kullanın bu yemeği yaparken. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımı tencereme aldım. Bir tane büyük boy yemeklik doğranmış soğan. Tencereme onu da ekledim. Soğanlarım kavrulana dek karıştıracağım. Soğanlarımızı çok güzel kavuralım burada. Şimdi kavrulan soğanların üzerine yarım kilo kuzu etini ekliyorum. Ve kuzu etiyle de etimin rengi dönene kadar kavurmaya devam ediyorum. Burada etimizin tamamen pişmesini beklemeyeceğiz. Sadece etimizin rengi dönene kadar kavuracağız arkadaşlar. Etim kavruldu. Dediğim gibi rengi dönene kadar sadece. Ve şimdi şevketi bostanları içine aktarıyorum. Ve bir on dakikada bu şekilde kavuracağım. Arkadaşlar bu kavrulurken ben de size e, bu şevketi bostan otunun e, bildiğim kadarıyla faydalarını bahsedeyim. E, şu anda dediğim gibi tam mevsimi, kabızlığı önleyici bir etkisi var. Yani bütün sindirim sistemi hastalıklarına çok iyi geldiğini biliyorum. Ayrıca bildiğim şeylerden birisi de Türkiye'de ilaç yapımında kullanılan nadir otlardan birisi bu. Ee, benim bildiğim kadarıyla tabii ne kadar doğru ben de bilmiyorum. <laughs> Araştırmak lazım. Ama şöyle de bir düşüncem var. Ee, normalde biliyorsunuz sebzeleri pazarlardan alıyoruz, tüketiyoruz. Ee, işte ıspanak olsun, lahana olsun ve sonuçta tarımcılıkla e, üretilen şeyler bunlar. E, İlla ki zirai ilaç, gübre vesaire olabiliyor. Ama mesela bu şevketi bostan otu tamamen doğadan ve dağlardan toplanıyor. Yani hiçbir şekilde gübre, ilaç vesaire kullanılmıyor. Tamamen doğal bitki. Aslında yabani ot bunlar yani. Ee, onun için e, ben tam anlamıyla e, daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Buna benzer mesela ebe gömeci, tavşan otu, e, <laughs> eşek kulağı gibi otlar da var. E, ben onları da alıyorum pazarda denk geldikçe. Onların da yemeklerini pişiriyorum. E, bazen e, geziye çıktığım zaman e, kendim de toplayabiliyorum denk gelirsem. E, doğa yürüyüşlerine falan çıktığımız zaman denk gelirse topluyorum da. E, bu şevketi bostan otunu toplamak çok zahmetli. Dediğim gibi çok dikenli bir bitki. Ee, bunu toplamak için <laughs> ayrıyeten böyle eldiven vesaire, kazma kürek falan olması gerekiyor ama e, pazarlarda denk gelirse siz mutlaka bunu alın e, ve yemeğini pişirin. Gerçekten çok faydalı bir bitki olduğunu size anlatmaya çalıştım. Şimdi böyle on dakika daha kavurduktan sonra düdüklümüzün suyunu ekleyeceğiz ve ağzını kapatacağız. Bir saat e, ağzı kapalı bir şekilde pişmeye devam edecek. Bir on dakika e, şevketi bostanları da içine ekledikten sonra kavurdum. Şu anda yeterli kavurma süren. Suyunu ekliyorum. dört su bardağı su ekledim arkadaşlar. Hemen tuzunu da ekliyorum. E, suyu kaynamış su ekledim. E, bu çok önemli. İçinde et var. Onun için mutlaka kaynamış su ekleyin arkadaşlar. Şimdi düdüklümün kapağını kapatıyorum ve hiç açmadan e, bir saat boyunca e, pişirmeye bırakıyorum. Şimdi yemeğimi e, düdüklüyü kapattım ve şimdi pişen yemeğimi başka bir tencereye aktarıyorum. Ve bu şekilde bir on dakika daha tencerede pişirmeye devam ediyorum. Yemeğim tencerede de bir on dakika daha pişirdim ve şimdi yemeğimin terbiyesini hazırlıyorum. Terbiye için bir tane yumurtayı, yumurtanın sarısını karıştırma kabına aldım. Bir adet limonun suyunu ekledim ve şimdi onu çırpıyorum.
Yumurtanın sarısı tamamen dağılıp limona karışana kadar çırpalım. Ve şimdi yemeğimin suyundan terbiyeme ekliyorum. Ve terbiyemi yemeğimin içine ekliyorum. Ve terbiye ile beraber bir on dakika daha kaynatacağım. Yemeğim pişti. Artık servise hazır hale geldi. Çok güzel bir yemek oldu. İnanın lezzeti de bütün yaptığınız zahmete değecek bir yemek. Şöyle ben size yakından da göstermek istiyorum. Şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şifası için yine denemelisiniz diyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.